Saygıdeğer arkadaşlarım, dün sosyal medyaya düşen görüntüleri öfkeden tir tir titreyerek izledik değil mi? Burada Molla Necmettin devşirmesi, Şevki Yılmaz, Tayyipgiller devşirmesi, Halil Konakçı ve benzerleri, bunların alayı Fesli Deli Kadirgiller avanesindendir. Ne diyorlar? Mustafa Kemal'e Selanikli dönme, yani soysuz diyorlar arkadaşlar. Peki Mustafa Kemal kimdir? Bunların ninelerini Yunan'ın, Ermeni'nin elinden alıp kurtaran, Yunan'ın, Ermeni'nin altına düşmesinden kurtaran kahramandır Mustafa Kemal İnönü ve silah arkadaşları. İşte bunların rahatsızlığı buradan kaynaklanıyor. Dedelerinin, babalarının belli olmasından kaynaklanıyor. Çünkü bu avanenin ruhları orospulaşmıştır arkadaşlar. Bunları, böylelerini ancak toprak ıslah eder. Rahmetli babacığım böyleleriyle karşılaştığı anda, karşılaştığı durumlarda benim bu söylediklerimi halk diliyle söylerdi bunlara ve siktir ederdi bunları yüzlerine tükürerek. Bunlar Mustafa Kemal ve silah arkadaşları hakkında idam fermanları çıkaran Dürrüzade Abdullah'ların, Şeyhülislam Mustafa Sabri'lerin, İngiliz Muhipleri Cemiyeti kurucusu İskilipli Atıf'ların, Nemrut Mustafa Paşaların, Tatar Hasanların torunlarıdır. Biz ise Mustafa Kemal'lerin, İnönülerin, Albay Reşat Çiğiltepe'lerin, Binbaşı Nazım Beylerin, Karayılanların, Şahin Beylerin ve tüm Kuvayi Milliye şehitlerinin torunlarıyız. Halk iktidarı kurulduğunda Türkiye'nin, vatanının bir nefeslik havasını bile, bir damla suyunu bile hak etmeyen bu hainler haini güruhu, sahipleri, efendileri olan A B D, A B emperyalist haydutlarıyla birlikte ülkemizden def edeceğiz. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Bu gerçeği onların bizi yargılamaya yeltendikleri mahkemelerinde de söyledik. Onların hakimleri, savcıları, avukatları karşısında da söyledik. Hem de defalarca. Kalın sağlıcakla.